Peki sana niye mesela ben sosyal medyada görüyorum işte Instagram bodycisi. İşte Amerika'ya gitti yarışmaya, normal şartlarda Instagram'a bile insanlar giremez. Sosyal medyada bu kadar aktif olması lazım bir yarışmacının dediler. Sence niye?
Abi yapamıyorlar çünkü benim yaptığımı. Yapamıyorlar. Yapamadıkları için de bir kıskançlık hali var ya da başka bir şey. Abi sürünün başını çekmek zor ya. Hani sonuçta ben 10 senedir sosyal medyadayım. Bir şekilde de iyi olduğumu düşünüyorum ki buralara kadar gelip bir şeyler icra edebiliyoruz. Ya yapamıyorlar. Yapamadıkları için de ok atıyorlar abi.
Peki sence doğru bir laf mı?
Yani
Yani bir insan yarışmaya hazırlanırken Instagram'ı kullanıp vlog çekip aynı zamanda diyet yapıp yarışmaya hazırlanamaz mı?
daha iyi hazırlanır. Daha iyi hazırlanır. Mis gibi de hazırlanır yani. Çünkü bak Chris Bumstead'in de var videosu. Breon Ansley'nin de var. Yarışmaya hazırlanan bütün Mr. Olympia'ların videoları var, vlogları var. Adamlar her gün atıyor. Ben niye atmayayım ki?
Yani örnekleri var aslında. Sen dünya tek değilsin.
Tabii ki de canım, öyle şey mi var? Ama belki de bunu Türkiye'de yapan birkaç kişiyiz. O da göze batıyor. Hani oradan vurmaya çalışıyorlar. Yani arkadaşlar siz de yapın. Yani <laughs> yapmaya çalışın. İzleyelim, keyifli oluyor. Yani bundan belki 20 sene sonra, 30 sene sonra çocuklarımla izleyeceğim çok güzel videolarım var. Şimdiden biriktiriyorum yani. Hani olaya bir de bu açıdan bakmak lazım. Hikaye, bir sözlü olarak bir şeyler anlatmak var. Bir de hepsini kayıda alıp izlemek var. Ki
Hayır, dedikleri şu yani çok insan diyetteyken ve ciddi bir yarışma hazırlığındayken sosyal medyaya açıp böyle aklına bile gelmez. İşte bir şey editlemek, vlog yapmak aklına gelmez diyorlar.
ya abi yok. Abi onu diyen insanların aklına hiçbir zaman hiçbir şey gelmiyor ki bunlarla alakalı. O zaman tabii ki de gelmeyecek. Yani ben zaten bu benim normal hayatta da yaptığım bir şey olduğu için hani benim bir şeyimi bölmüyor. Şöyle düşün abi. Yemek yiyeceğim saat belli değil mi?
Evet.
Antrenman yapacağım saat belli. Bu yaptığım video çekimi, edit bunu engelliyor mu? Engellemiyor.
Engellemez.
Bitti. Farklı bir saatte yapıyorum. Ya antrenmanda zaten kendimi çekeyim, Yağız beni çeksin. Antrenmanımızı etkileyen bir şey olmuyor. Kamerayı koyuyoruz oraya, yapıyoruz antrenmanımızı. Tam tersine bana motivasyon veriyor. Ben orada, yani burada tabii ki de açık açık söylemeyeceğim ama benim orada YouTube'da çektiğim videolar benim yarışma masrafımın yarısından fazlasını karşıladı. O soran sporculara ben soruyorum. Yarışmanızın masrafının yarısından fazlasını YouTube videosu çekerek kazanacağınızı düşünseniz çekmez misiniz? Hadi hayır diyeyim bakayım. Mümkün mü abi böyle bir şey?
Ya.
Abi sponsorlar %100 her şeyi çekmiyor ki.
Sonuçta kendinden gitmiyor. YouTube'dan da ekstra bir kazanç oluyor senin için.
Tabii ki de, tabii ki de yani para kazanmak benim için bir motivasyon. Çünkü sevdiğim işte para kazanıyorum. İzlenmelerim artıyor, güzel yorumlar geliyor. Bu benim motivasyonumu arttırıyor yarışma hazırlığında. Ve beni inan engellemiyor ki ben öyle deli gibi edit falan yapmadım ki. Kes, biç, arkaya müzik koy, yükle. Bitti gitti.
Çok basit kat montaj yapıyorsun.
Aynen öyle. Oradaki attığım videoları biliyorsun yani her gün iki günde bir en az video atmaya çalışıyordum.
Ben
Yani benim için eğlenceliydi. Çünkü neden? Yapacak bir işim yok ki. Yapacak hiçbir şeyim yok. Yemek yiyorum, saatlerce oturuyorum, bekliyorum. Şimdi o sırada video editliyorum. Keyifli oluyor benim için. Şimdi bu benim yarışmamın neresini engellesin ki ya?